Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bazı videolarda ya da ses kayıtlarımızda sesin arka planındaki gürültüler videoyu engelleyebiliyor ya da videoda sıkıntı yaratabiliyor. Bu sebeple sesin arka planını bazen silmek isteyebiliyoruz. Ben en azından kullandığım bilgisayardan dolayı ses kaydını alırken arka planda hep e, kasanın sesi geliyor. Bu sebeple silmek istiyorum. Bunun için bir program keşfettim ve bunu anlatmak istedim arkadaşlar. Program Audacity adında ücretsiz bir program. İndirip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamam dedim. Şöyle programı açtım. İlkin arka planını silmek istediğimiz sesi ekliyoruz arkadaşlar. Bunun için dosya aç ve sesi tekrar aç deyip ekliyorum arkadaşlar. Sesi ekledi. Sesi dinleyelim. Arka planda hep kasanın sesi var.
Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar.
Ben bunu sileceğim. Öncelikle şöyle gürültülü, çok fazla gürültülü olan kısımları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir yer seçmemiz lazım. Yani gürültünün benzeri bir yeri seçmemiz lazım. Ben ilk kısımda şöyle yaklaştırıp zoom yapıp görebilirsiniz. İlk kısımda şöyle gürültülü kısmı
Yorumhane Yorumhane kanalından
şöyle en başa alayım. İlk kısımda gürültülü bir ses var.
Yorumhane
Yani bir kısım var. Ben onu seçtim. Seçtikten sonra arkadaşlar şu üst menüde dosya düzen, seç, görünüm taşıma, parçala gibi seçenekler var. Şurada efektler var. Efektlere seçtim. Gürültü azaltma seçeneği var. Ona tıkladım. Şurada gürültü profili var. Gürültü profili dediğimiz seçtiğimiz yere benzer gürültülerin benzerini bulacak bize. Şunu gürültü profilini getir dedim ve sonra C T R L A dedim. Tümünü seç dedim. Seçtikten sonra arkadaşlar tekrar efektlere geldim ve gürültü azaltma seçeneğini tekrar tıkladım. Yine aynı yere geldik. Geldikten sonra şurada tamam dedim ve seçtiğim sese benzer sesleri silmeye başladı arkadaşlar. Şimdi tekrar dinleyelim. Gördüğünüz gibi daha az gürültülü bir ses elde etmiş olduk arkadaşlar.
Yorumhane kanalından her
Şimdi bunu nasıl çıktı olarak alacağız, çıkaracağız. Üst kısımda tekrar dosyalar var ve dışa aktar seçeneği var arkadaşlar. M P üç olarak var, W A V olarak var. Ben M P üç olarak çıkarmak istiyorum. Masa üstüne şöyle isimlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Kaydet dedim. Şuna tamam dedim. Ve sesi dışarıya çıkarmış oldu arkadaşlar. Şurada benim dosyam, ses dosyam var gördüğünüz gibi. Video bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.